Herkese merhaba, ben Emre. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bedwars yani yatak savaşlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve oyun haritamız Çanak Anten. Ya bu da çok sevdiğim bir harita değildir aslında ama yine de oynanılabilir. Malzemeyi de az çok güzel veriyor. Hemen şuradan e, kaplayacak mı arkadaş? Kaplayacağım kanka. Yo nereye? Kırmızı ortaya geldi. Bunlar bunlar halen daha yok. Şöyle hafiften sesleri kısayım, rahatsız olmayın arkadaşlar. Hemen yatağımızı şu şekilde kaplayalım da bizim arkadaş düştü mü? Evet düşmüş. Allah'ım ya. Neyse şuradan ben hemen kaplayayım, kaplayayım, kaplayayım. Kaplayayım, kaplayamıyorum. Kaplayayım. Kapladım. Kapladım mı? Evet. Tamam. Olsun, olsun, olsun. Güzel, güzel, güzel. Hemen sol tarafta diamond'ımıza gitmemiz lazım. Elmaslarımızı alalım. Hızlı yolumuzu da yapalım. Bas abi, bas abi, bas abi. Yapıştır abi. Şöyle hafif hafif engebeli. Arkadaşlar hiçbir zaman diamond'lara böyle şey yapmayın yani. Düz yol yapmayın. Yatağı iyi, kap iyi kapattın dedi. Tabi lan. Burada Sahincr duruyor yani. Aha, ayık ol kardeş. Ayık olacağınız. Evet. Ortaya güzel gidiyordunuz da arkadaşlar biraz daha sizden önce davrandı galiba. Yalnız kanka. Ya seni bari atayım değil mi yani? O kadar. Bak. Ah! Çok az canları kaldı. Çok az canları kaldı. Onları da zaten öldürdü bizim arkadaşlar. Yalnız benim üç tane Diamond'ın hiçe gitmesi olayı. üç tane Diamond gitti. Artık ne geliştirdiler bilmiyorum. Bakayım bir şey geliştirmişler mi? Hayır. Yapacak bir şey yok. Bakmadan vuruyor. Aynen. Ben de öyle düşünüyorum. Bir kişi daha geldi. Hey Allah'ım ya Rabbim. Kanka. Allah aşkına Diamond zero olmuşsun. Tamam. Oho. Hile. Hile. Bekle. Bekle. Çok güzel ya hile. Hileyi şuradan öldürelim. Öldürelim. Öldüreceğim. Aa, abi nasıl vuruyorsun ya? Hile link sallayacağım da artık duymuyor. Hile. Report ya, hepsini report. Bir dakika. Report. Hmm, report. Kim o? Bizi öldüren O S C W R. Hile kullanımı. Neyse biz ikinci oyunumuza devam edelim. Girelim abi. İlk oyundan hilelerle karşılaştık. Böyle bir şey var mı? Neyse şuradan bir su dolduralım da su içelim. Oh içelim. Ama su. Oh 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 oh.
Arkadaşlar Bedwars'ın gelmesini istiyorsanız, daha fazla bölümlerini seyretmek istiyorsanız beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Yaklaşık yirmi like'da yeni Bedwars bölümleri sizlerle beraber olacak. Yalnız beklesene, bekle. Bekle ya kardeşim, bekle ya, bekle ya. Allah Allah, delirtiyorlar beni ya. Hey Allah'ım ya Rabbim. Fırını bekleyin kardeşim ya. Bu arada arkadaşlar M V P'lik satın alacaktım, alamadım. Ee, yakın bir zamanda onu da inşallah halledeceğiz. Ee, yirmi, yirmi iki, yirmi dört olsun. Ulan şu oyunda ilk defa kız gördüm. <laughs> Abi Allah'ım yarabbim ya. İmkansız diyor. Ya bu arada hafif sesleri kısalım. Fazla oluyor. Şöyle iki yapalım bari. İmkansız ney? <laughs> Dur bakayım şöyle ikiden dörde alalım. Güzel. E ortaya doğru yol yapmayın ama. Hani doğrudan yol yapmasanız diyorum. Allah'ım yarabbim. Hemen ortaya yol. Hemen gelecekler zaten. Bize şu yatağın kaplarına bak. Adam bir baltayla işi çözecek. Neyse devam edelim biz. Boş ver. Salçayla Mevlam gayra. on sekiz tane e, bloğumuz var. Gidelim oradan birer blok alalım. Ardından hemen yan taraftaki bir yere gidelim. Hemen alma bak malzemeleri. Aha benim. Şimdi aldım kardeşim bunları. Ver bunları da. Acayip olaylara giriyoruz şu an. Oo, bizimkiler bayağı kapışıyor. Şuradan gidelim. İkinci diya'yı alalım. Arkadaşlar eğer bu videoya yirmi beş like gelirse Safi paso da alacağım adamlara. Paso da alacağım. Söz veriyorum. Gelişmek yok. Paso da al, ortadan zümrüt getir. Paso da al, ortadan zümrüt getir arkadaşlar. Yani bu şekilde sıkılıyor olabilirsiniz. O yüzden eğer sıkılıyorsanız like atmayı unutmayın. <laughs> Bu arada sıkılıyorsanız like atmayı unutmayın dedim. Normal şartlarda bunu kimse demez. Değerimi bilin. Oturun izleyin şu videoları. Neyse. Tabii ki de isterseniz izlemeyebilirsiniz. Size kalmış. dört, sekiz, on iki tane alalım buradan. Hemen ortaya gitmek istiyorum. Paramı geri verin. Şimdi şunu biraz kaplayalım şu şekilde. Az da olsa şu şekilde kaplayalım. Değil mi? Hop hop. otuz dört tane blok inşallah yeter. Arkadaşlar dalalım bundan sonra. Zaten maviler öldü. Esasında bir mavilere yol yapabilirdik. Şuradan şundan arkadaşımızın yanına gidelim. Onu yalnız bırakmayalım. Dal bakalım. Uga mera, uga mera. Takla da takla, takla da takla, takla da takla. Yeşiller de bunlara geliyor. Ben yukarıdan gidip şey yapacağım. Ee, yukarıdan gidip onları darlayacağım. Bu arada kırmızı öldü. Evet, kırmızı öldü. Bir arkadaş düştü orada. Şimdi saklanalım. Bu kim? Bu kim? Bu eleman kim?
Beni bulamazsın gülüm. Ben aslında yok.
Ay! <laughs> Ohohoho. Ay beni de öldürdüler. Yapacak bir şey yok. Yalnız nasıldı? Adama rekt çektim. Neyse, ortaya gidelim. Hemen malzemelerimizi alalım. Tak takla takla. Şimdi bunu da koy buraya. Kaç etti? Güzel. Yeşil oynayacağım. Ben de. Hadi kardeş oynayalım o zaman. Geliyoruz. Tamam geliyoruz geliyoruz. Bekle kardeş. Görüyorum seni kardeş. Bekle, geliyoruz hepimiz. üç kişi dalıyoruz adamlara. Yalnız kırmızı bize gelmesin. Kanki gitme. Çok güzel bir kişi geldi. Çok güzel bir kişi girdi bizden. Atlayın abi. Atlayın abi. Atlayın abi. Atlayın abi. Oho ho ho. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şunu alalım bari, şunu alalım bari. Of çok güzel. Dal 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 dal. Uuu demiyorum. Haydi acil atlayalım. Acil atlayalım, inşallah bizi kırmazlar. Şöyle bakalım da yok. Güzel, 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 güzel. Hemen geldim base'e çünkü kırıyor olabilirler. Görünmez de olup. Bu arada iyi bari kırılmadık. Ben kırmızı bize gelir diye düşünüyordum ama kırmızı o sırada zaten bitiyormuş. Şimdi şuradan kılıcımızı alalım. Tekrar basalım. Şunu da ver. Hatta T N T alacağım. Gidelim hemen ortaya. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Bas abi. Oho, kırmızı elendi, yeşil kaldı. Yeşil nerede bu arada bilmiyoruz yerini. Hemen şuradan yerini bulalım. Hemen hemen. Aa, aa, aa.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Aa, korktum. Korktum. Of. Allah kahretmesin. <laughs> Arkadaşlar çok korktum. Oha. Yeniden oyunumuza başlayalım. Of çok korktum bir an. Atladı lan, elim ayağıma dolandı vallahi. Evet, deneysel haritasındayız. Burayı da çok seviyorum. Oo. Bayağı bir M V I P, R V I P var. Yalnız bekle. Çok güzel. Güzel. Şimdi burayı hafif hafif seslendirme yapabiliriz. sekiz, on. Arkadaşlar ben kaplamıyorum. Bundan sonra ortaya oynuyorum ben. Bana ne? Yalnız ne su içtim geldim geleli. Bir litre su içtim. İzmir'de yedim arkadaşlar ben de. Yaklaşık iki gündür video gelmedi, o yüzden kusura bakmayın. Hemen ben şuradan bir kazma, bir de ortaya yetecek kadar bir malzeme. Yeter. Bundan sonra ortaya ben gidiyorum. Yeter lan.
Artık ben gideceğim ortaya. Ben kasılacağım. Ben geleceğim. Hatta şöyle yapacağım. Yükselme diyor. Tamam, yükselmiyorum. Yükselmiyorum, tamam. Neyse arkadaşlar. Bak abo sarı geldi. Ee, düştün sen. Kanki kaç ama. Kaçman lazım birader. Oo, oo. Çayırda vallahi avlanıyorsunuz sanki. Aa, bak onu da aldı. Kanki bunu al, bunu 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 acil acil acil. Oo, sen bana niye dalıyorsun? Yalnız ben onu kovalarım. Vur arkadan. Ah be, yeşilli eğer arkamdan vursaydı ben öne doğru biraz da olsa atacaktım. Yeşil kırılıyor bu arada, kırıldı. Güzel. Yeşil de var mı emniyet yok. Büyük ihtimal sarılar bu oyunu alacak. Ya sarı ya yeşil. Her şey yeşil kırıldı. Sarılar bu oyunu aldı. Büyük ihtimal öyle olacak. Çünkü bizimkilere bakılacak olursa şunlar bak hiç bok olmaz. Bak geliyor. Ah be! Bak çok iyi bir taktik. Ben bunu ikidir yiyorum. Bir takım arkadaşımdan bir de karşı takımdan şimdi yedim. Büyük ihtimalle kırıldık zaten. İyi bari. Ya direkt bas git abi. Heh. Direkt bas git. Ya bak. Arkadaşlar benim yaptığım bu hatayı yapmayın. Gidip de adama böyle düz boyunca atlayıp da dalmayın. Atlayıp dalmayın yani. Hı, hadi bakalım. Geldi gemi arkadaşlar. Gönderdi. Bekle bekle. Ah. Neyse ben altmış dört tane bir şey alayım da. Abi. Ah be. Allah kahretsin. Mutluğa bak. Gerçi elim kaydı da. Ya biz ortaya gidelim. Ortaya kimseyi bırakmayalım. Yar etmeyelim. Zaten sarı da dört kişi. Kırmızı üç kişi kalmış. Hemen abi. Abi dalacağım bundan sonra. Biraz sizde lag var ama. Gel gel. Gel gel. Gitme. Gitme gel. Hadi bakalım. Gitme sen. Güzel. Bir tane aldık da. Oo, bizim arkadaş da burada. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bir tane versene. Bir tane ver. Görmez olup gideceğim, kıracağım. Yeter. Şuradan gidebilir miyiz? Aa! Blok varmış. Allah kahretsin. Blok varmış ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Her şey üzülürsek yanlış. Oo, bizimkiler var ya haşat etti bizim. Allah. Görünmez. Görünmez. <laughs> Vallahi billahi var ya, ben kendimi noob zannediyorum ama bunlar daha da noob lan. Yemin ederim sana bak. Yalnız iyi fark etmedik mi? Bildiğin takımı taşıdık. Devam edelim, devam edelim, devam edelim. Kırmızılar var. Kırmızılar geliyorlar. Oho kanki. Sen ne hiç ben şeye giremem. Şuraya atlarım. Sen de iyisin ama. Yokuş aşağı. Aa!
Ya benim nobluk şaka mıdır ya? Yemin ederim böyle bir şey. Sarı kırıldı vardı. Yeşil, kırmızılar da zaten iki kişi kaldı. Yalnız bizim adamlar iyi kırıyor ya. Abi kırmızıyı kıracaktık. Allah kahretsin. Neyse sağlık olsun artık. Şuradan vura vura gidelim de. Loser'ı yolla. Evet evet aynen. Bas abi bas. Bas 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 bas. Kırmızıya. Hedef kırmızı. Hedef sensin Tayfun. Hadi abi hadi abi. Güzel abi. Bu adamların ortaya yolu yok. En güzeli yapmak. En azından ortadan yol yaptığın zaman adamlar bomba başlıyor. Oha siz ne yapıyorsunuz lan? Oha. Oğlum base'de kim var bizim? Hızlı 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 hızlı. Güzel bir kişi yapmak üzere. Arkadaşlar ee, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Ee, abone atıp böyle beğenmeyi unutmayınız. Beleş. Kanki dönsen beni öldürürsün bu arada, biliyorsun değil mi? Bak dönsen beni öldürürsün sen. <laughs> Vallahi billahi dönse beni öldürür daha. Neyse bir el daha atalım. Ondan sonra videoyu kapatalım. Evet. Geldi. Devam ki, devam ki, devam ki. Taklaya getireceğim hepsini. Taklaya, takla, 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 takla. Bak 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 ne yapıyor? Ciro Immobile koymuş adını. Ya Rabbim, ya Resulallah'ım, böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Immobile koymuş adını. Bekleyin. Helalsiniz be. Helalsiniz. Tayfunlar. Helalsiniz. Adam adam bunlar. Haha, azıcık hani <laughs> kaldıralım ki işe yarasın. Hadi bakalım. Yalnız ben gidiyorum. <laughs> Siz Allah'a emanet olun, tamam. Ben şöyle bunları alıp gideyim. Haydi bakalım. altmış dört tane. Yalnız en sevmediğim haritadır bu arada arkadaşlar. Benim bu haritada winim yok. Bir keresinde arkadaşım e, Yusuf'la oynamıştık. Orada burada güzel bir şey yapmıştık. Güzel bir oyun almıştık, win almıştık ama bu harita değil sanırsam o. Ama benim en sevmediğim haritadır arkadaşlar bu, yani acayip. Buna güncelleme falan geldi diye biliyorum. Ya bak uçmuyorsunuz. Bir tane vur.
Aa, bir tane vurman lazımdı ama. Neyse. En sevmediğim haritadır. Hemen yeniliriz bu gibi haritalarda zaten. Adama vuruyorum uçmuyor gördüğünüz üzere. Ne yapayım yani, ben de bir şey yapamıyorum yani. Bir tane de bundan alalım. Ardından gerisine blok. Şöyle altmış dört tane de burada. Tamam. Şimdi bu sollar biraz sıkıntı. iki vs bir diyor. Maviye iki vs bir dalmışlar. Gidelim gidelim gidelim. Kırmızılar. Bak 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 bak. Bir de bu adamda şey var. Ee, taş kılıç var yani. Şuradan hemen tekrar alalım. Tekrar gelelim. Tekrar alalım. Pardon. Al, at, attım kardeşim. Sağdan gelen var mı? Yok. Soldan gelen var mı? Sağ biraz daha sıkıntılı. Sağ tarafta bir olaylar dönüyor ama ne olaylar dönüyor? İnanın arkadaşlar ben de bilmiyorum. Sarı burada. Hiç kaçacak şekilde mal vermeden arkadaşı alalım. Çok güzel. Ne verdin bana? üç tane altın, on sekiz demir. O da güzel, o da güzel. Diğer daha yeni gelmiş arkadaşlar da. Kırmızı geldi bu arada. Oo abi sen neye güvenerek geliyorsun ya? Hay-, hayırdır? Şimdi ben oradan eşya alayım. Al kardeşim, çok güzel. Şuradan şunu alalım. Ondan sonra iki tane daha ver bana. Bir tane daha ver. Bomba alalım. Hatta bir tane de trap geliştirebiliriz. Yavaşlık. Şu altınları şuraya koyalım. Sağ tarafta koymadık mı? Koyduk ha. Şimdi sağ tarafta aslında sarıları bitirmek lazım derken sarılar zaten bitmiş. Sarıların hemen çaprazındaki elmasa gidelim ve oradan gelişelim. Bu arada mavi de orada, belki oradan maviye gidebiliriz. Tabii mavi veya kırmızı o süreçte bize gelmezse. Buradan eşya alalım biraz. Çünkü bombayla karşıya geçme ihtimalimiz de olabilir. Şöyle bir tur geliştirebiliriz. Şunu alalım. Oh, bayağı da blok aldık ha. Şimdi sağ tarafa şöyle bir yol yapalım arkadaşlar. Bak, obu, internete bak. İnternete bak. Bayağı bir sıkıntı. Bu arada saat on civarında çekiyorum videoyu. Gece yarılarında falan galiba video tanıtıma girer. Oh, bir arkadaş daha geldi. Çok güzel. Devam et, devam et, devam et, devam et. Bombam var. Bombam var. Tamam, tamam, tamam. İstersen üstüne atlayabilirim. Üstüne atlayabilirim. Kanki üstüne atlayabilirim. Şöyle bir şuna bakalım bir. Ya! Neyse şu üstünden atlayacağız abi. Yapacak bir şey yok. Çok güzel. Ya abi sen orayı niye açıyorsun? Önüme yol yaptı adam ya. Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Allah Allah. Allah Allah. Üstüme yol yapıyor. Hani artık kendini koruyacak ya arkadaş. Bu arada görünmez olmuş olabilirler. Tekrar bakalım. Hey Allah'ım ya Rabbim. Neyse oradaki diyaları alalım bari. Ne yapalım? Yalnız adamlar zaten sarıya gelmiştir büyük ihtimal. Tehdit amaçlı. Burada da hiçbir şey yok zaten. Hemen gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Maviye acil gitmemiz lazım. Çünkü onlar devamlı. Abi bu arada bir yün kırıcı. Oo kral. <laughs> Sen neymişsin ya? Bak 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 bak. Olaya bak. Kral ben de seni görmedim ya. Yalnız. Ya adam yapar abi. Yok abi kaç. Şimdi aniden döneceğim. Ya abicim. Yok arkadaşlar. Bizim bu oyunda bahtımız yok. Yok. Ben gör, bilmiyorum yani. Adamlar salak saçma oynuyorlar. Adam dibimizden geçti gitti. Bir bomba indirdi zaten kuleyi. Daha da üzerinde konuşabileceğim bir şey yok zaten. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yepyeni videoların gelmesini istiyorsanız CraftRise özellikle Bedwars yaklaşık bir haftadır çekmiyorduk. Gelmesini istiyorsanız beğeni atıp abone olmayı unutmayınız. Sizlerin destekleriyle zaten bir yerlere geldik. Bakın bin iki yüz kırk abonemiz var. Bu arada sesi de şu şekilde kapatayım. Vallahi ayar oldum ha. Çok deli ayar oldum. Neyse arkadaşlar. Hepsi sizler için. İnanın ee, tamamen hobi amaçlı bu videoları çekiyorum. Yani bir gelir amaçlı vesaire bir şey değil. Yine de destekleriniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Be- yani beni çok mutlu ediyorsunuz. Aynı şekilde arkadaşım Emrecan var. Onun da kanalı var biliyorsunuz ki. Ee, hepiniz bizler için çok değerlisiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.